Selamlar, ben Tolga Alp. Bugün bir Arap masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Develerin Bacakları Niçin Yamuktur? Çok ama çok eski bir zamanda develerin çok bol olduğu Arap ülkelerinde değişik bir deve yavrusu büyüyormuş. Bu genç deve diğerlerine benzemiyor, kendinden önce hiçbir devenin yapmadığı şeyleri yapmak istiyormuş. Bir seferinde "Babacığım, ben uçmak istiyorum" diye tutturmuş. Yavrum, iyi de senin bunu istemen hiç önemli değil. Çünkü develer uçmazlar. Daha doğrusu doğal yapıları nedeniyle uçamazlar. Kuşlar uçar, yarasalar uçar, kelebekler, arılar, sinekler uçar, bazı sincap cinsleri uçar. Hatta hatta bazı balıklar bile uçar. Ama bir devenin uçtuğu görülmemiştir ve bence görülmeyecektir de. Yani sen bu düşünceyi kafandan at. Sen uçamazsın. Ama yaramaz deve aklına koyduğunu öyle hemen unutacak cinsten değilmiş. O günden sonra kuşların tüylerini toplamaya başlamış. Deve kuşlarının, kazların, ördeklerin tüylerini buldukça toplayıp saklıyormuş. Sonunda bu tüyleri birbirine ekleyerek kendine iki tane kocaman kanat yapmış. Gövdesinin iki yanına bağlamış ve döne döne yükselen merdivenlerden yüksek bir minareye tırmanmış. Oradan da kendini aşağı bırakmış. Kanatlarını oynatmayı denemiş. Ama o derme çatma kanatlar daha ilk çırpmada dağılıp dökülmüşler. Deve yavrusu bir kaya parçası gibi gittikçe hızlanarak yere düşmeye başlamış. Yaramaz deve yavrusu yine de çok talihliymiş doğrusu. Çünkü caminin altında pazar kuruluymuş ve yere değil kumaş satan pazarcıların tezgahının üstüne düşmüş. Bu sayede ölmekten kurtulmuş. Ama pazarcıların öfkesinden kurtulmak için oradan kaçarken iyi koşamadığını fark etmiş. Deve yavrusu o yükseklikten bütün ağırlığıyla ayaklarının üstüne düşünce bacakları iki yana doğru iyice açılmış. İşte o zamandan bu yana develerin bacakları tersine çevrilmiş V harfi gibi dışarı doğru yamuktur.